Evet arkadaşlar, doktora dersimizde bir doktora dersiyle daha birlikteyiz. Bugün Eşari'nin nazar ve istidlal konusunda arkadaşlar ki yaklaşımlarına değineceğiz biraz. Bugün ve yarınki dersle bu işi bitireceğiz. Bir sonraki derste de sorunlarla ilgili, sınavla ilgili arkadaşlar detaylar vereceğim 10. videomuzda. Evet, doğru. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Eşari Ehli Rey tarafında görülen bir kelamcıdır. Çok güçlü bir mantıksal silsilesi olan fakat bize göre yani ben şahsen kendim Eşari'nin mantığını arkadaşlar bakış açısını tabiri caizse çok sağlıklı bulmam ama çok güçlü bir kelamcı olduğu konusunda hakkını yememek lazım. Çünkü Eşarilik arkadaşlar hem geleneğin bir kısmını alıp hem de arkadaşlar çok farklı fikirler söylemesi bile başlı başına değerli bir şeydir. Bunun için bu Hanbelililer ve benzerler arkadaşlar İmam Eşari'nin canını okumuşlardı. Çok ciddi bir şekilde eleştirirler onu. Eşari'nin arkadaşlar ortaya koyduğu görüşlerle tartışma içerikleriyle ilgili arkadaşlar tamamıyla çok farklı bir tarz ve sistem getirdiği bilinir. Mesela kelam ekolü olmasa arkadaşlar onun klasik gelenekçiliğini ortadan kaldırmaz. Fakat o arkadaşlar pek çok bilgiyi bu klasik geleneğinin savunmak için kullanır. Mesela Halkul Kur'an'dan Mürtekib-i Kebire'ye kadar pek çok konuya kadar arkadaşlar Eşarilik bizim bildiğimiz klasik geleneğin arkadaşlar bugün de Müslümanların gelenekçi dediğimiz Müslümanların arkadaşlar kabul ettikleri düşünceleri ne yapar? Kabul eder arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu kitabın girişinde arkadaşlar klasik kelamcıların arkadaşlar şeyleri değinilmiş. Tanrı tabiatta yaratılışa, Tanrı'nın sürekli her an yaratma halinde olmasını arkadaşlar ve deistlerin her an yaratma halinde değil, Tanrı bir kere yarattı, yasayı koydu ve onun dışında arkadaşlar diğerlerine dokunmadı. İşte Darwin evrime girilmiş arkadaşlar. Evrim düşüncesinin yanlışlığı ifade edilir burada. Mebde ve meat konusuna girmiş ve benzeri şeyler arkadaşlar. Yani bu Konulara bir giriş yapılmış ve yani tabiri caizse arkadaşlar Eş'ari sisteminin hem kendi klasik geleneğinden hem de bu tür şeylerden arkadaşlar farklı ayrı bir gelenek olduğu ifade edilmiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz İmam Eş'ari ölümü 936 İslam dünyasında tabiri caizse iktidarların da arkadaşlar yardımıyla çok güçlü bir akaid sistemi geliştirmiş. Ve bunun geliştirdiği bu akaid sistemi arkadaşlar Eş'arilik sistemin merkezine yerleşmiş. Bunun birkaç nedeni var. Birincisi arkadaşlar Eş'ariliğin tabiri caizse hem iktidar hem de sıradan halkın inanışlarına çok uygun formatlar üretmesi. Yani klasik kaderci bir anlayış vardır. Devlet yönetenler de geldikleri makamı, halk da arkadaşlar başına gelenleri Allah'ın takdiri olarak gördüğü için bu konuda sorgulama yapmazlar. Eş'ariliğe göre ki yöneticiler ne olursa olsun itaat etmek gerekir arkadaşlar. Ayrıca Eş'arilerin arkadaşlar siyasi iktidarlarla olan ilişkileri, Bağdat merkezli ilişkileri arkadaşlar çok güçlüdür. Bir diğer nedeni var. Ben bu medreselerdeki kitap formatıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Eş'ariliğin arkadaşlar bu halk türü, ilmihal türü, özellikle İmam Eş'ari'nin eserlerinin daha küçük ve cevap niteliğinde olması İmam Eş'ari arkadaşlar şeye göre öne çıkarmıştır. Bir de tabi o dönemde arkadaşlar bu Halkul Kur'an konularında verdikleri cevaplar, Mutezile'nin bazı yanlışlarını ortaya koymaları Eş'ari'nin arkadaşlar merkezde olması dolayısıyla sistemin önüne geçirmişler. Niçin Maturidilik değil? Çünkü Maturidilik arkadaşlar tabiri caizse o dönemde taşrada gelişen bir ekoldür arkadaşlar. Biliyorsunuz Eş'arilerin arkadaşlar büyük çoğunluğu şeyde fıkıhta Şafii'dir arkadaşlar. Yani tabi o coğrafyada arkadaşlar bunların gelişmesi normal değil. Eş'ari'nin kendi o kitap ve şeylerini geçelim arkadaşlar. Şimdi biliyorsun Eş'ari arkadaşlar, Eş'ari daha çok selef metodunu tercih eder. Mesela kelamdır ama normalde kelamcıdır ama selef metodunu tercih etmiştir arkadaşlar. Yani ne demek selef metodu arkadaşlar? Yani fıkıh ekol olarak görmeyin tabii bunu. Bir metodun adıdır selef. Mesela hoca burada dikkatli olarak bunu söylüyor. Selef arkadaşlar bir metottur. Yani bugün selefiler dediğimiz anlamına gelen bir şey değildir. Daha sonra arkadaşlar temsil ettikleri ehl-i sünnet çizgisi bu anlamda evet.
Tabi bu doktrinin Ehl-i Sünnet doktrinin kurucusu da bunlar değildir. Bunlar daha önce arkadaşlar bu Ashabul Hadis olarak bu ideolojinin kurucularından devralmışlar. İçerisine biraz kelam katarak arkadaşlar bu sistemi devam ettirmişlerdir. Selef metodu dediğimiz şu arkadaşlar. Daha önceki geçmişteki insanların söylediklerini ciddiye alıyoruz, dikkat ediyoruz. Fakat selefilik gibi asıl olan kitap ve sünnettir. Sünnette kitabı şey yapabilir, neshedebilir ve bize en yakın olan kitabı yorumlayan insanların arkadaşlar şeyleridir, görüşleridir. Anlamında kullanmazlar bunlar. Bunlar gerektiği zaman arkadaşlar selefi ciddi alırlar. Kendi geçmişlerindeki şeyleri arkadaşlar. Fakat gerektiği zaman arkadaşlar bunları eleştirebilirler. Mesela Eşari'nin Risale fil İstihsan Has fil ilmi kelamında arkadaşlar yani pek çok şeyi bidat olarak da görebilir. Ki Eşari'nin bu bidat olarak gördüğü şeyler, yani yaptığı şeyler çok ilginçtir arkadaşlar. Diğerleri de bidat olarak ortaya koymuşlardır. Yani Eşari'nin kendisinin de bidat olduğunu söyleyenler var. Şimdi şeye dönelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Eşarilik arkadaşlar kadim varlığı arkadaşlar, varlık felsefesine gelelim. 90. Şimdi arkadaşlar bizim zaten bir ekol, kelam ekol dediğimiz zaman anlamamız ilk gereken şey arkadaşlar, anlamamız gereken şey varlık konusudur. Eşari'ye göre varlığı arkadaşlar varlık felsefesidir ve bir kelamcı varlık konularla uğraşmayınca arkadaşlar ciddi bir kelamcı kabul edilmez. Bu bizim bütün kelam sistemlerinde arkadaşlar bu şekilde bir izah tarzı ve bu şekilde güçlü bir anlayış ortaya konulmuştur arkadaşlar. Şimdi kadim varlık, bu daha çok Allah için kullanılır. Varlık felsefesindeki ana ilkeler, muhtes varlık, Allah'ın yarattığı her şeye muhtes varlık denir arkadaşlar. Varlığın bir yaratılması için bir mekana ihtiyacı var Eşarilere göre. Varlığın aynı zamanda harekete ihtiyacı var. Varlığın arkadaşlar belirli bir yasaya, nedenselliğe ihtiyacı var. Fakat Eşarilik biliyorsunuz nedensellik Mutezile ve diğerleri gibi anlaşılmaz arkadaşlar. Onlar nedenselliğin gerektiği zaman çalışmadığını söylerler. Bir de Allah'ın varlığının ispatı şeklinde arkadaşlar varlığı altı kategoride inceler Eşarilik, Eşari kelam doktrini arkadaşlar.
Niye? Çünkü burada nazar, istidlal, delil getirme bunların üzerinden işlenir. Yani iman konusu arkadaşlar bunlara göre Eşari'de iman konusu daha çok arkadaşlar üç açıdan incelenmiştir. Birincisi marifetullah ve istidlal. Yani iman aslında Allah'ın bilgisi ve delil getirme, çevremizde olan şeyler üzerine Allah'ın varlığını ispat, bilme, görme anlamında kullanılan bir ifade tarzıdır. İman amel ilişkisinde biliyorsunuz Eşarilik arkadaşlar ameli imandan klasik kelam geleneğinde olduğu gibi saymazlar. Fakat bu amelin önemsiz olduğu anlamına gelmez. Fakat imanı amelden sayan hariciliğin arkadaşlar ve daha sonra selefiliğin getirdiği pek çok şeyi zararı gördükleri için imanı amelden cüz kabul edilmez arkadaşlar. Büyük günah meselesi Eşarilik arkadaşlar sistematik olarak büyük günah işleyenlerin tevbe imkanları olduğunu söylenir. Bunlar tevbe ettikten sonra bağışlanacaklarını iddia ederler. Bu niçin istidlal, delil konusuyla yakından alakalı? Çünkü arkadaşlar büyük günah işleyenin sadece işinin Allah'a kaldığını söyleyen ekollere karşı verilmiş bir cevaptır. Kelamullah bunlara göre biliyorsunuz en önemli tartışma konularından biri budur. Kelamullah. Yani Allah'ın kelamı, vahyi ezeli midir, değil midir? Tartışma bu. Biliyorsunuz Eşarilere göre vahiy kelamullah ezelidir arkadaşlar. Harf, söz, metin her şey olarak ezelidir. Mutezilerin ve diğer ekollerin söyledikleri gibi Kelamullah'ın sonradan yaratılması, halk edilmesi mümkün değildir. Kelamın harf, ses ve mahal ile ilişkisi üzerinde durur bu konuda. Bunu ispat etmek için arkadaşlar. Kelamullah'ın kudret, irade sıfatlarıyla ilişkisi vardır. Delalet açısından Kelamullah konusu işlenmiştir. Bir diğeri Eşari kelamının arkadaşlar Rüyetullah konusu. Bunu arkadaşlar tabi delillendirme konusudur bu inanış ama bu inanışı bir şekilde delillendiriyorlar. Bunlarla ilgili arkadaşlar akli deliller, yani Allah'ın görülmesiyle ilgili akli delilleri öne sürerler. Daha sonra nakli delilleri öne sürerler. Biliyorsunuz hadis, özellikle Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler gözler onu görmez diyen ayet var ama o gün gözler ona bakar parlaktır diyen ayet-i kerimeler de var arkadaşlar. Yani bu benzer hadisler de var. Bunun için Rüyetullah arkadaşlar Eşarilikte akli ve nakli delillerin birlikte ispatlandığı bir alandır. Şahsi görüşümüzü söyleyelim. Bence arkadaşlar Mutezile'nin Rüyetullah konusundaki görüşü çok sağlıklı değildir. Çünkü Allah'ın ahirette görülmesi bir lütuf olarak kabul edilebilir. Mutezile insan bedeni dünyadaki gibi yaratılacağı için ahirette Allah görülmez diyor. Fakat ahirette insan bedeninin arkadaşlar farklı bir boyutta veya farklı bir özellikte, kapasitede yaratılma imkanı daha yüksek görünüyor.
Eşariler arkadaşlar insan fiilleri konusunda Eşarilerin eşarilik denilen alanı budur. Onlara göre insan fiilleri arkadaşlar en belirgin özelliktir. Asıl olan insan fiilleridir. İnsan fiillerini insan kendisi yapmaz. Allah yaratır. İnsan fiili yapacağı anda istitaat gelir ona. Dolayısıyla fiil kendisinin değildir. Bu arkadaşlar insan fiilleri konusunda tamamıyla cebri bir anlayıştır ama Eşarilik bunu sistemleştiriyor. Kendisi arkadaşlar tabiri caizse bunu denetim altına almış ve bunu ispat etme çabası içerisindedir. Çünkü fiilde bir irade var, bir de kudret var derler bunlar arkadaşlar. İrade insanın doğru ama kudret Allah'ındır derler. Dolayısıyla fiilde kudretle meydana gelir. İrade tevcih eder ancak fiilin yaratılması kudretle ilgilidir dedikleri için Allah'ın ve kulların fiilleri yani kudreti yaratmak insan fiilinde Allah'ın, istemek ise insanın, irade ise insanındır. Fakat arkadaşlar biliyorsunuz Eşarilikte insan fiilleri ezelde yaratıldığı için yani benim bugün yaptığım herhangi bir şey de ezeldeki takdirin içerisine girdiği için o irade de ezelde belirlenmiş olur. Dolayısıyla arkadaşlar Eşarilik bununla ilgili bir meşhur teori geliştirmiştir. Hatırlayın, kesp teorisidir o. Kesp kazanma, insan kazanır. Bu bizim kelamcıların söylediği şey bu kadar kapalı bir konu, hani bir konu tartışılırken konu kapalıysa bu Eşari'nin kesbinden daha kapalıdır derler. Bu arkadaşlar yani tabiri caizse benim kanaatime göre Eşarilik arkadaşlar kesp teorisiyle savunamayacağı bir şeyi savunmaya kalkmıştır. Bundan dolayı da insan fiillerinin sahibinin Allah olduğu görüşünü kesp üzerinden açıklamaya çalışmıştır. Eşarilikte arkadaşlar ahlak felsefesi üzerinden eylem alanları anlatılır. Adalet ve zulüm üzerinden eylem alanları anlatılır. Mesela teklif, hidayet, delalet, rızık, ecel, nübüvvet, mucize, imamet, eftaliyet nazariyesi. Bunların arkadaşlar bazı şeylerine mesela Eşarilere göre bir eylemde hikmet olması gerekmez. Allah onu nasıl yaratmışsa öyledir. Maturidiler hatırlayan hikmet. Mutezile ise zorunlu iyilik olması gerekir. Mutezile göre salah asla bir fiilde zorunludur arkadaşlar. Yani Allah bir fiilde iyi olan, insan için iyi olanı yaratmak zorundadır. Maturidilere göre zorunda değildir, hikmeti gereği yapar. Eşarilere göre ise böyle bir seçeneği yoktur. Allah ister iyi ya da ister kötü bunları yaratmak zorunda değildir. Mesela ilginçtir. Eşarilere göre arkadaşlar Allah bir çocuğa zulmedebilir, hayvana zulmedebilir. Bu Allah'ın adaletine zarar getirmez. Çünkü mülkünde istediğini şey yapabilir. Yani istediğini ne yapar arkadaşlar? Tasarruf yetkisine sahiptir. Şimdi arkadaşlar bu elimdeki çalışma ciddi bir çalışma.
Ben size bu Fecir yayınlarında çıkmış. Bunu mutlaka alın, okuyun dedim. Ve bunun dışında da başka eserler söyledim. Fakat vizedeki notlarınız, şeyler, sistemi gördüğüm zaman hiçbirini görmediğinizi dikkat ediyorum. Yani bu tür söylediğimiz paralel okumaları yapmazsanız arkadaşlar kendinizi geliştirme şansınızın olmadığını şimdiden söyleyebilir. Onun için arkadaşlar Eşariliğin mesela teklif anlayışı, eftaliyet anlayışı, rızık anlayışı, kader anlayışı, insan anlayışı, kadın anlayışı, toplum anlayışı, bunların hepsi bir paket değerdir arkadaşlar. Yani bu paket değeri görmek zorundayız. Biz bu mesela hidayet ve dalalet anlayışıyla insan fiili anlayışı arasında fark yok. Eşarilere göre hidayette, dalalette Allah'tandır. Allah Namık Kemal'e mümin olmasını istemiştir. Öyle takdir etmiştir. Ahmet'in kafir olması değil. Öyle böyle derler. Yani Eşari sistemde Allah hidayet ve dalalet olan şeyi yaratmıştır demez. Bunların tabi düşüncesi arkadaşlar nokta tayindir. Biliyorsunuz son zamanlarda bizim müminler de bunu çok kullanırlar. Yani Allah bize imanı nasip etti anlamında kullanılan ifade bu bir eşari zihniyettir arkadaşlar. Mesela Eşari'ye göre imamet teorisi de aynıdır. Bunlar hep bir pakettir arkadaşlar. Yani tabiri caizse hani şu cep telefonu paket satılır ya, paket program. Bunlar gibi arkadaşlar. Siz bunları birbirinden ayrı düşünemezsiniz arkadaşlar. Düşünmeye kalktığınız zaman bunu göremezsiniz. Mesela benim Eşarilik paket programında arkadaşlar en tuhafıma giden şey ilginçtir. Eşarili nübüvvet anlayışıdır. Çok ilginçtir. Mesela Eşariler arkadaşlar kadınla peygamber olacağını iddia ederler. Söylerler. Hazreti Meryem ve Firavun'un karısı işte benzer kişilerden arkadaşlar. Daha ileri Hazreti Fatıma'nın bile peygamber olduğunu söyleyen kişiler var arkadaşlar piyasada. Bu şudur. Eşarilere göre peygamberlik her ne kadar erkeklerden seçilmişse de yani bu vahiy verdiği işte Meryem'e vahyettik, şuna vahyettik, Musa'nın annesine vahyettik ifadeleri de vahiy alan şahıs peygamberdir anlamında kullanılan bir ifadedir. Bu arkadaş kendi içerisinde tutarlı değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre şeytan da dostlarına vahyediyor. Allah balarısına da vahyediyor. İşte benzer kavramlar olduğu için arkadaşlar bu doğru değil. Eşari'nin mesela mucize anlayışı da böyledir arkadaşlar. Yani mucize tamamıyla az önce söylemiştik. Bir tabiat kanunlarının arkadaşlar iptal edilmesi ve yerine arkadaşlar mucize ve keramet farklı kanunların kanunla değil iradenin geçmesidir. Eşarilik arkadaşlar dediğimiz gibi mesela rızık ecel konusu da öyledir. Eşarilere göre Size nasip edilen ve yediğiniz şeye rızık denir. Ecel ise nefeslerinizin sayılı olduğu alanlardır. Bunlar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde imkanımız olduğunca değineceğiz. Hepsine değinemeyiz tabii. 20-25 dakikalık zamanımız var. Siz de arkadaşlar mutlaka bu eserleri alıp ciddi bir şekilde elinize kalemi alıp okumaya çalışın arkadaşlar. Göreceksiniz. Geçmişte bu insanların bu konular ne kadar tartışıldığı, ne kadar arkadaşlar değerli sonuçlar ortaya çıktığını görürsünüz. Şimdi biz bunları kabul etmek zorunda değiliz. Onu yanlış anlamayın. Yani Mutezile'nin her dediğini, Eşari'nin her dediğini, Maturidilerin her dediğini kabul etmek zorunda. Zaten aynı çağda yaşamıyoruz. Arkadaşlar ancak şunu bilmek zorundayız. Bizim geçmişimizde insanlar bu varlık felsefesi, ontoloji, epistemoloji, delil delillendirme muhteşem çalışmışlar arkadaşlar. Cevaplar bulmuşlar. Zaten bunlar kelamcı oldukları için arkadaşlar tevhidi ve tevhidin bütün unsurlarını güçlü bir şekilde savunmuşlardır. Bu arkadaşlar bize son derece güçlü bir geleneğin kaldığını gösterir. Bizim yanlışımız bu gelenekten herhangi birini taraf tutuyoruz. Takım tutar gibi arkadaşlar. Ben Eşariciyim, ben Maturidiciyim, Mutezileyim diye. Bu yanlış arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken şu. Arkadaşlar şu konuda Eşariler evet çok bugüne ışık tutan açılımlar sağlamışlar. Bu konuda Mutezile, bu konuda Maturidilik. Biz bu ekollerin arkadaşlar söylediklerini alıp yeniden değerlendireceğiz, üreteceğiz. Yeniden bir şey. Çünkü bu modern çağ insanına arkadaşlar yeni bir din anlayışı sunmak zorundayız. Yoksa geçmişin din anlayışını sunarsanız Eşari'nin ölümü arkadaşlar 936 yani 10. yüzyılda dini sabitlemiş olursunuz. Bu da bize hiçbir şey kazandırmaz. Bunun için yarınki dersimizde arkadaşlar Eşari'nin varlık felsefesi üzerinde biraz durmak istiyoruz. Şimdilik iyi.